Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte penaltı modunda yeni stat olan efsanevi stadı açacağız arkadaşlar. Efsaneler stadıymış daha doğrusu. Ee, şimdi şu anki stadımızda Akademi Stat- Stadyumu, galibiyet başına on tane madalya alıyoruz ve gol başına da iki tane madalya alıyoruz. Bir sonraki stat olan Efsaneler Stadını açtığımızda galibiyet başına yirmi beş tane, gol başına beş tane madalya alacağız arkadaşlar. Ee, öncesinde birazcık ödülümüz var. Bayağı ödülümüz varmış hem de yirmi üç tane ödülümüz var. Hızlıca ödüllerimizi alalım. Pençeye ilk kartımızı alıyoruz. otuz tane kart. Hemen şöyle pençe kısmına gidelim. otuz tanecik kartımız olmuş ilk kartımız. Aynı bu da Vega gibi olacak arkadaşlar. Vega'ya bin sekiz yüz sekiz kart topladık ve o şekilde kaldık. Bu da büyük ihtimalle o civarlarda kartta kalacak. Hiçbir zaman açamayacağız. Sadece kart toplayacağız dümenden. dokuz yüz yirmi üç elmas aldık. Takım kutusundan bayağıdır bir takım kutusu açmıyordum. Sonunda açabilmek nasip oldu. Bir tane nadir paket hemen atla diyerek açıyoruz. Sıradan paket. Yani oyunun sorunu arkadaşlar, az önce söylediğim olay. Maalesef ki oyun böyle bir saçmalık yapıyor. Biz de bu konu hakkında bir şey yapamıyoruz. Para yatırmadan maalesef ki açılmıyor. O şekilde nadir paket. Artık para yatıranlar bile açamıyor. Öyle bir saçmalık var bu arada. Yani destansıları getiriyorlar, iyi güzel, fakat maalesef ki beş bin kart talep ettiklerinden dolayı açılmıyor. Yapacak bir şey yok bu konuda. Ee, en alta tekrardan gelelim. Star sandığımız varmış. üç tane bilet aldık. Umarım buraya gelmiştir. Biz üç tane ne bilet aldık? Penaltı bileti mi aldık? Yani penaltı modundaki biletten mi aldık bilmiyorum ama. Neyse bakalım. iki tane varmış şu anda. Star sandığımız bir dursun. Bir tane sıradan paket. Hızlıca onu da açtık. Onun dışında takviyeler var arkadaşlar. Onlar kalabilir. Star sandık da aynı şekilde antrenör zaten. Son olarak mega paketimiz var. Hızlıca mega paketimizi de açalım. Atla diyerek açtık. Hızlı bir şekilde bir sürü özel güç aldık. Ee, kartlar falan filan. Kapatalım burayı. Başka da bir şey kalmadı sanırım. Evet, şimdi penaltı moduna giriyoruz. Yani yine güzel. E, yenilik olarak böyle güzel bir şey düşünmüşler. Penaltı modu gibi. E, yani bu güzel olmuş ama artık şu saçmalıktan da gerçekten vazgeçmelerinin vakti geldi arkadaşlar. Yani bir karakter getiriyorlar, iyi güzel, fakat bu karakteri hiçbir şekilde tamamlayamıyoruz. Yani bu saçmalıktan gerçekten vazgeçsinler artık. Bir zahmet yani. E, penaltı moduna <laughs> tekrardan geliyoruz. Bu sefer kesin olarak başlıyoruz. Ve kazanırsak arkadaşlar Efsaneler Stadını açacağız.
Yine çıktım. Nasıl açacağız onu göstermem gerekiyor çünkü. Yani şu anda madalya yolunda bakalım kaç tane kupamız var. iki yüz kırk kupamız var arkadaşlar. Galibiyet aldığımız anda efsaneler stadı açılacak. Bu sefer kesin olarak giriyoruz. Oyna diyoruz. Ee, buradaki takviyelerden alalım mı? Ee, bunları almayalım. Efsaneler stadında alalım. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Ee, takviyeler olmadan kazandım ben çok kez. Yine kazanırız umarım. Haydi bakalım. Hadi güzel yerde durdurduk mu? Gol! Çok güzel. Rakip sol taraf, aynen bize göre sol tarafa atlamasına rağmen tutamadı topu. Golümüzü attık biz de bu sayede. Güzel. Bir an ıskaladık zannettim. O yüzden şaşırdım arkadaşlar. Çünkü mavi yerde durdurmuştum. O şekilde devam ediyoruz. Bu sefer sol tarafı seçtik. Bakalım nereye gidiyor. Maalesef sol tarafa gitmedi. Şöyle mavi tarafta durdurduk yine ama yine gol attık. Mükemmel. Gerçekten güzel gidiyoruz. Yani sadece yeşil alanda gol olmuyor. Yine gol oldu. üç iki. Bunu atmamız lazım. Tutma şunu. Çok güzel. Bunu kurtardığımız anda maç bizde arkadaşlar. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ tarafı seçtik. Maalesef ki gol oldu. Evet, bunu atarsak maç bizde. Attık abi. Sal şu topu. Mükemmel. beşte beş yaptık. Hepsini attık arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki yirmi tane kupa kazanmış olmamız lazım. on galibiyetten, onda golden, beş çarpı iki on. Ana menüye dön diyoruz. Şimdi gidelim Efsaneler stadını alalım. Hemen ee, etkinlik kısmına geliyorum. Nerede bu Efsaneler stadı? Kupa yolu, madalya yolu pardon. Brawl Stars'ta kupa yolu var arkadaşlar. O yüzden e, kupa yolu diyorum. Buraya gelmiş mi? Aynen buraya gelmiş. Efsaneler Stadı yazıyor da yani ismi bir değişik renkte, yani bir değişik tonda yazıyor. İlk defa bu tonda bir şey gördüm. Ödül al diyoruz. Artık Efsaneler Stadı bizde de açılmış bulunuyor arkadaşlar. Hemen şimdi sizlerle birlikte Efsaneler Stadı'na bir gidelim bakalım. Eğer ki kazanırsak yirmi beş tane madalya ve gol atarsak her gol başına beşer tane madalya alacağız. Bu da gayet güzel olacak bizim için. Oyna diyoruz. Bütün takviyeleri alıyorum bu sefer. Oo, iki tane bilet istiyor. Bu kötü işte. Maç başına iki bilet. Mutlaka kazanmamız lazım bunu. Yani bir, iki defa falan denemek istiyordum. Ama bir kere deneme hakkımız var. Çünkü e, biletimiz bitecek. Az önce üç tane bileti keşke biz bütün biletler bittikten sonra alsaydık. E, yani direkt tak tak ala ala geçtim. O yüzden üç biletimiz sanırım yandı arkadaşlar. üç biletin üstüne çıkmıyoruz çünkü.
O şekilde neyse bakalım oyuna diyelim. Efsaneler stadında bakalım neler yapacağız. Bütün yetenekleri seçtik. Hedefin hızı, kurtarma alanı yüzde yirmi üç, hedefin hızı yüzde on sekiz, yeşil bölge yüzde otuz bir. Yani burada şeyleri gösteriyor. Bu çünkü geçenlerde göstermiyordu, onu anlatayım. Ee, mesela şu, bir dakika. Kaleci olarak oynarken kurtarma bölgesinin boyutu, hedef göstergesinin hareket hızını, şut çekerken yeşil bölgenin boyutunu, ee, yani bunların arttırma şeyini gösteriyor. Yeşil bölgeyi arttıran hangisiydi? Şuydu. yüzde otuz bir arttırıyormuş. Ee, onun dışında kurtarma alanını arttıran buradaki eldiven yüzde yirmi üç arttırıyormuş. iki x burada yok. Hedefin hızı. Yani bunlarla alakalı değil. Alakalı zannetmiştim. Yok, bunlarla alakalı değil arkadaşlar. Neyse. <laughs> Yani şunlarla alakalı olması lazım diye düşündüm. Alakalı değilmiş. Oyna diyoruz. İki tane biletimizi veriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım kazanabilecek miyiz? Bir de beş tane gol atarsak toplamda elli tane şey alacağız. Sal o topu. Maalesef ki kurtardı. Biz de bunu kurtaralım. Bunu kazanmamız lazım kanka. Sal. Çok güzel ıskaladı. Abi hayır, çok gitti be. Ulan çok gitti ya. Ya hedef hemen sol tarafta. O yüzden şey yapamadık. Neyse bir tane kurtardık en azından. Bu sefer de kaleyi tutturamadık. Çok kötüyüz. Gerçekten çok kötüyüz. Bir tane deneme hakkımız var bir de. Bunu kaybetmeseydik. İnşallah kaybetmeyeceğiz. Tut şunu. Çok güzelsin. Helalsin. Casillas gibiyiz. Abi mükemmel yer. Buradan kurtarsın. Bütün malımı mülkümü vereceğim. Çünkü oraya hiçbir türlü ulaşmanın imkanı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bizde eldiven bonusu olmasına rağmen biz bile yetişemiyoruz. Bu arada o da bir gol attı. Abi şunu tutma. Çok güzel. iki. Bunu kurtarırsak galip biziz arkadaşlar. Galibiyet bizim. Kurtardık mı? Iskala kanka onu. Iskalamadı. Olamaz. Beraberlik. Kıl payı. Bakalım neler olacak. Abi şunu tutma. Tutma. Çok güzel. Hadi artık kurtaralım. Kurtardığımız anda maçın galibi biziz. At bakalım. Abi sağ tarafa atla dedim ben sana. Niye atlamıyorsun? Gitti. Gitti. Vallahi maçı vereceğiz. Bunu kurtaralım en azından. Bir tane daha hakkımız olsun. Kurtar şunu. Çok güzel kurtardık arkadaşlar. Maç uzadıkça uzuyor. Bakalım neler olacak. At bakalım. O da kurtardı. İnanılmaz. Gol attığı an bitti her şey. Her şey bitti gol attığı an. Gerçekten bitti. Çok güzel ıskaladı. Kaç oldu? Bakalım neler olacak. Abi o da kurtardı.
Kurtar lütfen. Kurtardın sen o topu. Çok güzel. Kaçıncı oldu bu? Sayamadım bile. Kurtarma. Oha, bitmeyen maç oldu arkadaşlar bu. Gerçekten bitmiyor. Hadi sen de şunu kurtar. Çok güzel ıskaladı. Atalım artık bir tane. Kurtarma. Çok güzel attık. Evet. Bunu kurtardığımız anda maç bizde. Kurtardığımız anda maç bizde arkadaşlar. Efsaneler stadında alıyor muyuz? Alamadık. Gol attı. Abi buradan kurtaramazsın sen. Haydi bakalım. Mükemmel. Yine bir gol daha attık. Maç uzadıkça uzuyor bu arada. Nereye atalım? Buraya atlayalım. Iskala o topu. Abi bu nasıl bir şeydir ben anlamadım. Maç bitmiyor arkadaşlar. Gerçekten bitmiyor. Kurtardı. Olamaz. Hadi artık. Biz de bunu kurtaralım. Kurtar şu topu. Direkten döndü. Ve ne oldu şu anda? Biz kazandık. Tamamdır. Sonunda arkadaşlar. Sonunda be. Gerçekten şu an ter döktük. İnanılmaz derecede ter döktük. Ve e, biz bu maçta bayağı bir gol attığımız için, maç uzadı çünkü, bayağı bir gol attığımız için gollerden altmış tane kupa almışız arkadaşlar. Galibiyetten de elli kupa aldık sanırım. Aynen öyle. iki x'imiz de basılı olduğu için yani toplamda bizim şu anda kaç kupa almamız gerekiyordu? E, elli beş kupa almamız gerekiyordu. iki x basılı olduğu için toplamda yüz on kupa almış olduk arkadaşlar. Maçın uzaması bir nevi iyi oldu bizim için. Neden? Çünkü bu sayede bayağı bir gol atabildik. İyi oldu arkadaşlar. Ana menü diyoruz. Maçın sonunda galibi olabildik. Ana menü dedik. Evet, bekliyoruz. E, maalesef bir maç daha atamıyoruz. Sadece bir maç bizi bu kadar terletti. Uzadıkça uzadı ya. İnanılmaz bir penaltı oldu. Penaltı modu oldu daha doğrusu. E, bu arada burada kaldık. Çarpıya basıyorum. Gitmiyor. İki tane biletimiz var gözüküyor burada. Abi yani altyapıda ufak tefek sıkıntılar var bu arada. Abi çıksana şuradan. Oyun çıkmıyor arkadaşlar. Heh, sonunda be. üç yüz yetmiş kupaya kadar gelmişiz gördüğünüz gibi. Yani etkinlikte üç yüz yetmiş kupa ama abi bu oyun <clears throat> buraya geliyor. Çarpıya basıyorum, tekrar buraya atıyor. Yani altyapı sıkıntısı var arkadaşlar oyunda. Yani oyunda değil, bu modda var. Çünkü bu moddan önce böyle sıkıntı pek görmemiştim. Yani gördüğünüz gibi bir yere gidiyoruz. Tekrar döndüğümüzde bizi yine buraya atıyor. Bu kötü olmuş bir tık.
Yani şu an çarpıya basacağım, yine aynı yere atacak. Aynen. Yani şu an yapabileceğimiz bir şey yok. E, oyunu kapatıp tekrar açayım bu yüzden. Evet, oyunu kapatıp tekrardan açtım arkadaşlar. Yani bu modda e, oyunun uzaması bir nevi güzel oluyormuş arkadaşlar. Bunu anladık net olarak. Yani normalde bizim alacağımız maksimum beş golün beşini de atsak işte yirmi beş buradan, yirmi beş buradan toplam elli kupa gelecekti. Bir de iki x basılı olduğu için toplam yüz kupa gelecekti. Maksimum alabileceğimiz buydu. Fakat e, oyun uzadığı için bu uzayan kısımlarda da gol attığımızdan e, kupa sayımız daha da arttı. yüz kupa değil yüz on kupa alabildik. Yani maksimum kupayı bile aşmış olduk bu durumda. Yani o yüzden oyunun uzaması bir nevi güzel oluyor. Kupa, e, kupa kasmak için hep kupa diyorum, kusura bakmayın. Madalya arkadaşlar bunun gerçeği. E, Brawl Stars oyuncuları beni anlıyordur bu konuda. Yani çünkü şeye göre yapmışlar sanki bu olayı. E, biraz böyle Brawl Stars'taki olaya göre yapmışlar. Mesela burada madalya yolu var. Brawl Stars'ta da kupa yolu var. O şekilde. Ee, şimdi madalya yoluna tıklayalım. Az önce buradaydık. Umarım çarpıya bastığımızda yine aynı hatayla karşılaşmayız. Güzel, karşılaşmadık. Yani zorlu bir maç oldu. yüz on tane madalyayı da almış bulunduk arkadaşlar. İyi oldu. Ee, videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.